Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. Bugün enjeksiyon makinelerinde boya değişimlerinde kullandığımız, şu an e, enjeksiyon makinemizde siyah malzeme var. E, beyaz renge geçeceğiz. Bunu geçerken çok fire vermemek için kullandığımız ocak temizleyici ürününü kullanacağız ve nasıl kullanılacağını göstereceğiz size. E, malzememiz, malzememiz hazır gördüğünüz gibi, yani hemen siz şöyle göstereyim, malzemeniz hazır. Bir tane kap buluyoruz. Kaptan, bu arada Mustafa Kemal ben. iki kiloluk bir ocağımız var. Pardon, biraz karıştırdım. iki kiloluk bir ocağımıza bunun yarısını da kullanabiliriz ama daha iyi verim için tamamını atacağım. Bunu alacağım. Ürüne karıştırıyorum. Şöyle malzemeyi de göstereyim size. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Malzememiz bu şekilde. Ekstrüderlerde ve şeylerde kullanabilirsiniz bu ürünü. E, geri dönüşümcüler de kullanabilir renk geçişi yaparken. Alacağız bunu, karıştıracağız. Şimdi yirmi yirmi beş kilo kullandığımız, yani temizlemek için yirmi beş kilo kullandığımız ürün yerine şu kadarcık bir ürünle tamamen temizlemiş olacağız. Normalde siyah sürekli arkadan gelir, geri dönmesi çok zordur biliyorsunuz. Şimdi bunu alacağız, yukarı atacağız. Ömer'im bir yukarı, önce şöyle yapayım. Ömer buradan dök kardeşim. Zaten videoyu kesmeyeceğim. Şimdi ocağımızda siyah malın olduğunu gösterelim. Biraz gürültü yapacağım size ama kusura bakmayın. Şimdi biraz şurada da enjeksiyona basacağım. Siyah olduğunu görüyorsunuz. Şu an malzeme aldırıyorum. Malzememizi alıyor. Şu an siyah malzememiz geliyor sadece. Ocağın içinde kalan malzeme geliyor. Tabii size tavsiyem, ben genelde öyle kullanıyorum. Şurada kütükleri mümkün mertebe ufak yaparsanız çok daha iyi olur.
Arkadaşım sallıyor damacana olduğu için şey olsun diye. Bakın malzememiz geldi. Ocağımızı temizledi. Tabii şu an e, P P'den antişoğa geçiyoruz. Biraz bekleteceğim. Evet, ocağımıza yetmedi. Bir de şöyle bir şey oldu. Biz çok hızlı döktük ve yaptık ya. Şu şekilde malzememizi tam eritemediği için şey yaptı. Sıcaklıkları biraz daha arttırıp biraz daha mal almayı yavaşlatmamız lazım. Burada. Şimdi tekrar size hani şu an gri malımız geliyor. Malımız grileşti. İçinden geldiği kadar temizletti. Tabii içerisinde bayağı siyah var. Bayağıdır bekleyen. Şuradan bakın gösterebilirim. Attığımız antişok tam karışmadığı için plastiğe ve e, ocak temizleyicimizde görüyorsunuz temiz, yani içerisinde kirliliği almış. Ama biraz daha yavaş alma vermemiz lazım. Biz de hani bu videoyu böyle çekiyoruz. Şimdi birazdan bir kap daha hazırlayacağım. Tabii bunları daha iyi kullanabiliriz aslında. <laughs> Evet. Murat Ustam'ın da söylediği gibi şu an hani içerisinde mal aldığımız yeri bastık. Bir de şey yapmışız, hata yapmışız şurada. Mal sıkıştırma vermişiz. Mal sıkıştırmamız var şurada. Mal sıkıştırma vermeden yapıyoruz bunu. Mal almayı yavaşlatıyoruz. Bar basıncını altmışlara çekiyoruz. Yavaş alması için. Çok yüksek hızda aldığımız için kırk
Sol taraf. Hızlı ayar.
ha hız, hızları da düşürüyoruz kırklara. Çünkü hani çok hızlı aldığı için bize şey yapmadı. Şimdi tekrar biraz malzeme yapacağız.
Şimdi tekrar mal alma. Hala şu an grileşti. Görüyorsunuz. Şimdi mal alma çalışıyor. Normalde siyahtan böyle direkt griye dönmek çok zor. Mal aldırıyoruz. Biraz daha yavaş aldırıyoruz şu an. Az önce sütten ağzımız yandı. Hani siz bunu biraz daha hızlandırabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Bu damacanadan tam akmıyor malzeme. Ondan dolayı damacanaya vuruyoruz. Mal almamızı da altmışa çıkartıyoruz. Evet. Şu an direkt şak diye beyazı geçtik. Ve boğazın tamamını temizliyor.
İyi günlerde kullanın. Tekrar merhabalar. Videomuzu bitiremedik o gün. Kaydı, kay- kaydı kapatmışız. Ama akabinde şu şekilde direkt göreceksiniz. Anında temizledi. Hani e, biz yaptığımız hata üç kürek dediğimiz şey bir kilo bile gelmeyen bir ürün. Bir kilo gelmeyen ürünü koyup işte iki kiloluk bir ocağa koyarsanız bu şekilde oluyor. Ama çok rahat temizliyor. Şu daha önceden içinde olan malzeme, şu renk dönüşümüz, siyahtan beyaza döndük. Artık sizde yorumlar. Ee, normalde böyle bir ocağı temizlemek için hani on beş yirmi kilo akıtabilirsiniz. Şurası bir kilo yok. Şimdiden iyi günlerde kullanın. Bunun e, tam randımanlısını da size tekrar çekeceğiz. Bizi takipte kalın ki e, bu videolardan haberdar olun. Enjeksiyon makinesinde kalıbımızı, baskılarımızı yaptık. Denemelerimizi yaptık. Bir iki yerde hatamız vardı, onları düzelttik. Kalıpla alakalı. Kalıpla denediğimiz için öyle bir sıkıntımız da oldu. Ee, iyi günlerde kalın. Abone olmayı unutmayın.